Hazreti Ebubekir'in hayatı. Hazreti Ebubekir, İslam'ın ilk halifesi. Ebu Bekir bin Ebi Kuhafe el-Teymi, İslam peygamberi Muhammed'in en yakın arkadaşı ve dört halifenin ilkidir. Hayatı, Mekke'de doğdu ve varlıklı bir tüccar olarak tanındı. altı yüz on yılında Muhammed'in peygamberliğine kabul ilk kişilerden biri oldu. Muhammed'e olan sadakati ve bağlılığıyla tanındı. Hicret sırasında Muhammed'e refakat etti ve Sevr mağarasında ona eşlik etti. Muhammed'in vefatından sonra sahabenin toplanmasıyla ilk halife seçildi. Halifeliği, halifeliği sırasında İslam'ın birliğini sağlamak için büyük çaba gösterdi. Ridde savaşlarında muhalif kabileleri yenerek İslam'ın hakimiyetini pekiştirdi. Kur'an'ın bir getirilmesini emretti. İslam devletini genişletmek için fetihler başlattı. Ölümü altı yüz otuz dört yılında Medine'de vefat etti. Mirası Hazreti Ebubekir, adil ve dürüst bir lider olarak kabul edilir. İslam'ın yayılmasında ve güçlenmesinde önemli rol oynamıştır. Sünni geleneğinde Muhammed'in en iyi arkadaşı ve halefinin ilk seçimi olarak sayılır.